Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oyunun ismini hatırlamıyorum, neydi? Çok uzun bir ismi vardı.
Otobüs ya işte bir şeyler var. Otobüs var. Gelecek herhalde.
Last Bus tarzı bir şeydi ya, bir şeydi ama. Otobüs bekleyeceğiz galiba.
Menü yokmuş değil mi?
Hayır, menü yokmuş, direkt oyun başladığı için değişik bir değişik bir giriş oldu.
Bir tuşa bas diyor, başlıyor. üç dakika kaldı diyor. Oğlum kağıt yazıdan nasıl anlıyorsun üç dakika kaldığını?
Saatleri nasıl asmışlardır belki.
En fazla kalkış saatini asmıştır. Buraya geleceğini hesaplamıştır herhalde. Ona göre üç dakika diyordur.
Kesin buradan bir yere gideceğiz. Son otobüs.
Last bus.
Hadi geleceksen gel.
Alacaksan o beni, sonra pişman olursun.
Ee, ananı sikeyim.
Bu kim la? Evet, sadece otobüs için bekleyen biri.
Umarım öyledir.
Oğlum bu durak neresi la? Esenboğa.
Harbiden. Lan.
Esenboğa dur neydi o otobüs?
Ay korktum.
Esenboğa dört yüz elli sekiz durakları.
Ne bana bakıyorsun ya?
Bakamaz mı kardeşim?
Ben döverim ha.
Bakamaz mı?
Bakamaz. Bir insan dik dik bakıyorsa bir derdim vardır. Bir de kayboluyor gibi oluyor. Rengi kahverengi, otlarla aynı renk amına koyayım. Bu saat.
Bu saatte niye dışarıdasın?
Sonra.
Çok konuşkan biz soruyoruz bence. Çok konuşkan değilsin sanırım. Herhalde biz soruyoruz.
Ay o soruyor bize.
Nereden onu sordun anladın?
Cevap vermediğimize göre.
Buna ne dersin? Bende bir şişe bira var.
Ben Müslüman bir insanım.
Belki o seni konuşturur.
Hayatta hayatta bira içmem ben.
Bence adam ha. Çocuklar çok seviyorsunuz gibi bu zamanlarda. Neyi hocam?
Birayı.
Ha.
Yok. Ben Müslüman insanım. Ee, bizim dinimizde alkol yasak. İçeceğiz. İçtik. Hay amına koyayım.
You went missing. Kaybo kayboldun, cesedin bulunamadı.
Nasıl son bu? Tekrar oynayalım.
Çok kısa la zaten. Dur bakalım. üç son var lan. Nasıl üç son?
üç son var, merak ettim ne olacak.
Abi sen şey diyecektin. bir A iki B diyecektin. O anlayacaktı. Hani esprinden dolayı gidecekti zaten.
bir A iki B ne?
bir A iki B.
bir A bir B.
Heh.
Alacaksan. Nereye gidiyorsun lan?
Demiyorum ki.
Sapık mıdır nedir ya? Çölde yürümeye çalışıyor. Alacaksan.
Şuradan geldi bak şurada.
Otobüs bir gelirse artık.
Ez beni.
İkinci son da oymuş değil mi? <laughs> Ezilmek.
Gelmedi bir türlü.
Gelir gelir, sabret. Sabreden derviş muradına ermiş. Iğdır'ın baş harfi I'dır.
Ben Müslüman adamım, tamam mı? Bana bira vermeyeceksin. Sen onu sikerim yoksa.
Boyu da uzun ha.
İki dakika kalmış. İki dakikada bekleyebiliriz bence.
Bence de. Adama tıklıyor bile direkt. Tıklaması hiç tıklıyor ama.
Ne bileyim ben bir şey. Sen orada bekle, ben burada bekleyeceğim.
Alacaksan. Sana ne kardeşim?
İki dakika var hala. Bu otobüste bir gelemedi amına koyayım.
Bence zamanı büküyor Interstellar. Öyle miydi o?
Galiba evet böyle bir şeyler. Bana bak.
Aha hadi bak.
Bana bak bak, gözlerinden de bilmiyorum da.
Gözü de yok ki aman abi. Gözü var da yani.
Seni öldürürüm. Bak bu, bu tarla seni öldürür. Kompreslerim seni. Şu çöp var ya, şu çöp. Daha önce burada bekleyen bir adam vardı. Onun cesedini attım buraya. O yüzden sinekler uçuşuyor.
Bir yudum al diyor.
Gerek yok.
Otobüse bak otobüse. Aa, her an gelebilir diyor. Ezileceksin lan. Onu da seni bıçaklayacak kötü yok. O bıçak taşımıyordur.
Hadi gel artık ya. Kesin ilaçlı bira. Ama güvenmiyorum ya. Her an arkama atlayacakmış gibi. Bak bir şey yap. Ne? Ah.
Hata yapıyorsun diyor. Peki otobüse git. Orospu git.
İkinci son. Üçüncü son da olabilir ki.
Eve güvenli şekilde gittin. Üçüncü sonuncu otobüse binmemek.
Deneyelim mi?
Dene bakalım.
Merak ettim.
Amına koyayım, orospu çocuk kısa oyun yapmış ama merak uyandırıyor.
Aynen, merak uyandırıyor.
Her şey o kadar sessiz ki meraklanıyor insan ama.
Bir ay içince ölüyoruz. Otobüse binince kurtuluyoruz.
Ha.
Adam da hiç şey değil böyle amına koyayım. Öldürme çabası yok. Bir al öl. Kolay yoldan.
Beer. Diyor ki beer.
Şuradan gitsek ne oluyor acaba? Buradan gidebiliyor muyuz ki ne?
Bakayım.
Adamın geldiği yönde.
Sanmıyorum, sanmıyorum, sanmıyorum.
Gel artık. Heh, geldi. Çok yavaş geldim bu sefer ya. Üçüncü defadır bak karşılaşıyoruz. İki dakika kalmış beyefendi.
Adam ol oğlum.
Sana bir şarkı söyleyeyim mi? Belki intihar etmek istersin. Ben zaten hep tek başımaydım.
Hep tek başımayım.
Yalnızlık demin, demin de miydi? Sen güller açardın. Tam da sana uyuyor bak, sen gülsün.
Bugün.
Ben gayim aslında. Ne diyor?
Hayda. Sen niye bu saatte bu kadar buradasın gerçekten?
Aynı şeyleri söylüyor galiba. Her an gelebilir. Gel artık.
Bir an var diyor. Bir an var. Bir içer misin?
Yok ben tüketmiyorum.
Bir yudum al.
Bende de bir şey var, ister misin? İster misin? İster misin? He, ister mi?
İstemez pek, isteyecek gibi bir şey yok.
Otobüs gelene kadar halledebiliriz bence işimizi. Ne dersin?
Tövbe estağfurullah.
Sen bana bira ver, ben sana onu vereyim. Ne dersin? Otobüs gelsene. Gelmiyor. Ne diyor?
Pişman olacaksın.
Ha, yine aynı şeyler. Bilmeyeceğim ki.
Bilmezsen adam seni götten sikecek.
Ha sikiyor galiba. O da bilmiyor çünkü.
Ben dedim abi o niye biz? Ha vallahi gidiyor.
Hayda.
Ayarlaydım. Ayarlaydım vallahi ayarlaydım.
Gelme üstüme. Gelme üstüme, döverim seni. Bak tek başıma zaten. Te- teke tek atarız.
Ben za
Ya sus, korkuyorum.
altına sıçtım.
Ya bir şey yapacağım mı?
Şeye baksana. Lan ne oldu oğlum, ışınlandı.
Aa, sapladı sapladı.
Cesedin öbürsü gün keşfedildi. Evet, üç sonda oynadım.
Evet, üç sonunda çok saçma bitti.